Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Ben HOTERNI. Bugün gördüğünüz gibi Livik haritasındayız. Hepinize şimdiden iyi Ramazanlar diliyorum. İnşallah güzel bir Ramazan geçirirsiniz. Hayırlı, bereketli, güzel şeylere vesile olur. Video sonunda tekrar anons yaparız. Şu an maalesef. Huu, burası dolu. Kaç, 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 kaç. Lan oğlum durun, bana ateş etmeyin şimdi. Tırman. Lan adam mı gördü de kaçtı yoksa? Şansını çok zorladın. Kabul et. Ya abi o kadar mermi sıktık ya. Yazıklar olsun ya, o kadar sıktık. Nereye gitti o mermiler? Hadi artık söyle, içeride kaç kişi var?
Hadi oğlum DÜŞME. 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 Ah, işte bu. Ulan çok güzel oldu be. Sen de gel bakalım. Evet abi, güzel oldu. Lan. Oh, bir tanesini aldım. Vay. Gaz fena vuruyor. Kendimi orada unutturmaya çalıştım ama.
Abi biz kaç kişiyiz ya? 3. Kalan 7. Her an bomba gelebilir. Hadi oğlum. Hadi oğlum, başarabilirsiniz. Başarabilirsiniz. Güzel maçtı abi. Evet arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Keşke son anda düşmeseydim ama yani o sisin içine mermi tarayacağı hiç aklıma gelmemişti. Böyle oldu. 6 skorumuz var. Hatta sonuçları da şöyle bir beraber göz atalım. Birkaç asistimiz de var yani. Asistimiz de var, evet, onu da unutmayalım. Bakalım. Evet, burayı geç abi. Asist, bir asistimiz varmış. Her neyse arkadaşlar, böyle bir oyundu. Güzel bir oyundu. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Sizin için neşeli, eğlenceli, Huzur dolu, bereket dolu bir ay olur. Kıymetini bilin arkadaşlar bu ayların. Bu bizim hem kültürel hem manevi değerlerimizdendir. Bunu da söylemesek olmaz. Onun için bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Biraz alakasız oldu. Onun için arkadaşlar değerlendirmeye çalışın. Hayatınızı güzel yaşayın. Bu ayları da vesile yapın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar kendinize iyi bakın.